Serbest Players adlı kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bandicam ses kayıtlarına bir çözüm bulacağım arkadaşlar. Çözüm göstereceğim sizlere. İlk çektiğiniz videolarda hiçbir şekilde değişiklik yapmadan arkadaşlar sesiniz çoğunlukla gelmiyor. Ona çözüm şu şekilde. Genele tıklıyorsunuz arkadaşlar. Genelden gelişmiş seçeneğine tıklıyoruz. Siz şu ki genelde olan şu şu şurada genel olan seçenek de çıkacaktır. Siz buradan diğere tıklayıp video kayıt ayarlarını tıklıyorsunuz. Size ses kayıt, ses kaydı, ses kayıt sırası, ses kaydı yap. Şu açık olmayacaktır. Şurası arkadaşlar açık olmayacak. Siz bunu ilk önce açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar mikrofon. Evet arkadaşlar şu mikrofonu seçiyorsunuz. İkinci e, aygıtı devre dışı bırakıyorsunuz. Sesiniz e, daha güzel çıkıyor. Bu şekilde size diğerlerini istiyorsanız tabii ki onları yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse bu videomuz bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bye bye.